Allah Teala insanları ve cinleri kendisine kulluk için e, yaratmıştır. Kulluk kelimesi Kur'an-ı Kerim'de ibadetle ifade edilir. Cenab-ı Hak namaz gibi, oruç gibi, hac gibi, zekat gibi, zikir gibi ibadetleri bize emretmesinin esas hedefini bizim takvaya erişmemiz, müttaki bir kul olmamız hedefine bağlı olduğunu ifade eder. Bakara suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesinde ey insanlar, sizi ve sizden öncekilerini yaratan Rabbinize kulluk edin. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ, umulur ki takvaya erersiniz. Yani Allah'ın sevdiği, razı olduğu, Allah'ın emirlerini tutan, yasaklarından kaçınan bir kul olursunuz. Cenab-ı Hak namazdan bahsederken ve akimus salate vettekûhu leallekum tettekûn, namazı kılın, Allah'tan korkun. Umulur ki Allah'tan hakkıyla korkan müttaki bir kul olursunuz. Kurbandan bahsederken kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Fakat velakin yenalu takva minkum, ancak sizden takva duyguları Allah'a erişir. Demek ki esas kurban kesmekten, hacca gitmekten maksat da kulun müttaki, Allah'ın emirlerini tutan, yasaklarından kaçınan ve Allah'ı seven, Allah'ın sevgisini kaybetmekten korkan, onun rızasını elde etmeye çalışan güzel bir kul olma hedefine matuf olduğunu görüyoruz. Yani ibadetlerin esas maksadı, hedefi ve bundan elde edilecek sonuç takva sahibi olabilmektir.